Herkese günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Navigasyon açık. Sabah videomu editledim. Ettim zaten, ortalık toplu. Annem dedi ne yapıyorsun dedi. Ben döneyle alışverişe çıktım dedi. Sen de gel dedi. Dedim canıma minnet vallahi evde ee, ya uyuyacaktım ya da e, annemlerin yanına gidecektim. Şöyle gözlüğümü takayım kız havam olsun. Bu arada gözlükler e, Chanel üç yüz yirmi pound dermişim. <laughs> Primark bir sterlin. Primark'tan aldığım bir sterlinlik gözlük arkadaşlar. Annem e, iyice yapış istersen arkaya. Ee, bir sterlinlik gözlük. İşte öyle annem gel dedi. Canın sıkılmasın dedim. Canıma minnet geliyorum o zaman dedim. Ee, öyle yani. Bu arada hava kaç derece biliyor musunuz? Söylemeyeyim daha iyi. Çünkü göremiyorum. Kaç derece olduğunu bilmiyorum ama bayağı sıcak. Bu hafta herhalde her videoda şey diyeceğim. Havanın ne kadar sıcak olduğunu biliyor musunuz? Hava çok sıcak, yanıyor. Ee, tişört ve şort giydim. Şort giymeseydim iyiydi. Bacak kısmı biraz e, hoş görüntü değil. Alt bacak kısmı. Ama olsun, idare eder. Alışveriş merkezinde görüşürüz. Primark'ın içine gideceğiz. Orada kız az kaldı, gidiyoruz, az kaldı. Allah'ım çok heyecanlıyım. Yarın da Serhat izinli bir şeyler yapalım dedi. Bilmiyorum bizi nereye götürür. Yani keyifli, exciting mode on kızlar. Mutluluk modu on. Kendime Purdy's aldım. Purdy's içiyorum. En sevdiğim şey Purdy's. Bundan bir kasa alıp götüreceğim kendimle yolda. Çünkü çok güzel. Ondan sonra şöyle susamlı galeta aldım. Gördüğünüz gibi on ikiyi geçtikten sonra artık neyi yediğimin pek önemi yok. Sadece ne miktarda yediğim. Miktarı ve saati benim için önemli şu an. Biz Lakeside'a geldik arkadaşlar. Döne'yle annemle dışarıda karşılaştık. İyi oldu. Onlar Primark'ta alacaklarını almışlar. Şimdi e, Next'in içindeyiz. Biraz e, bikini modellerine bakıyoruz burada. Devran da uyandı. Arabada uyuyordu. Galete, galeta, galeta ekmek yiyor. Bir de meyve suyu içiyor. Bikiniler güzelmiş.
Mom.
Fiyatlar şöyle bir bakıyorum. Ayrı ayrı set halinde gelmiyor. Bunlar mesela yirmi üç, yirmi dört T L. Ondan sonra altlar da on altı. on altı T L, on dört T L, o, T L diyorum. Sterlin. T L diyorum. on beş sterlin. Gidiyor. <laughs> İyice gitti. New Look'un içine geldik şimdi. El salla. Aferin oğluşuma. Şimdi New Look'un içine geldik. Burada biraz bakınacağız.
Güzel modeller full price. Ama dandikler
Anlamadım.
diyorum, güzel modellere indirim yok.
Ha.
Yüzde yirmi beş indirim yok. Çocuk bölümüne de bakabilirim. Sanki daha çocuk bölümü de olur. Ne?
Hı. It's okay. Hadi sen de. <coughs> Oh, naughty. Tipe yavrum, hadi gel. Sandviçini ye hadi, dökmeden hadi. Hadi gel. Crocs'unu yesinler senin, gel. Küçük adam. Çoğu reyonlar hep böyle arkadaşlar. Hepsi e, indirim indirim modunda. Hepsi böyle çoğu dükkanlar, mağazalar. Bunlar resmen insanı yakar.
Zaten hep zaten sade aldı, beyaz aldı. He?
Kemal
Bakayım, bakayım, bakayım. Hayır.
Evet, bu etekler sana yakışıyor Döne.
Pantolon böyle.
Elinde tuttuğun pantolon mu etek mi? Ha. Ha evet, o da sanki senin benzerin yok muydu?
No, etek var.
Ha.
Ve yirmi yedi lira.
Evet, değmez.
Değmez ki. Biz bunları eskiden on liraya falan alıyorduk.
Aynen, bunlar da o kadar eski bir model ki. Daha hala ama şeyi gitmedi yani, modeli gitmedi.
Hala getiriyorlar, üretiyorlar. Demek ki satışı hala devam ediyor ama modası hiç değişmiyor. Öyle diyeyim. Eski bir model ama değişmeyen bir model. Annem biraz önce bunu göstermiş Döne'ye. Elbisesi de var. Bu etek şal var. Etek değil. Şöyle pantolon şal var. Put it on in the buggy. Böyle bir şapkaya ihtiyacım var ama nasıl oldu? Nereye götürdün buggy'yi? Getir Devran. Aa evet, güzel oldu.
Evet tamam. Ben gene üçte orada olurum. Ben e, kızlarla buradayım ya biraz.
You put it on your head.
DÖNE sabah beni aldı, sonra Ezgi de geldi, biraz dolaşıyor. Ya, ya doğru düzgün bir şey de yok yok. Ya.
Bir şunu alacağım kendime. Bir de bunu alacağım kendime. Devran götürme aşkım. Evet, bunların ikisini alacağım. Bunun fiyatı bunun fiyatı sekiz. Bunun da fiyatı on lira. on sekiz. İkisi birden.
Rüzgar'a.
Şimdi Marks and Spencer''a geldik. Burada Clinique var. İşte biraz makyaj, makyaj eşyaları falan var. Bakınıyoruz. Bu Clinique'in Even Better Clinical Serum Foundation'u, fondötönü, fondösyonu, <laughs> fondasyonu,
Fondö fon. Fondöten.
Fond, fondöten, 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 fondöten.
Çok tatlı bir renk ama yirmi sterlin.
Evet.
Anne ben sürekli fiyattan şikayet ediyorum ama gerçekten şaşırıyorum.
Bu otuz dört. <laughs> Evet. Ama bunlar uzun süre de gidiyor yani bakınca.
Bende bu var. Makyaj çıkartmak için.
Ha.
It's nice.
Defran. <laughs> Aşkım. Baranlar da burada, Mizgin burada. Baran için bir şeyler bakıyorlar. Next'in içindeler. Rüzgarın tatlılığı.
Ne ne ne? Bir tane daha mı istiyorsun?
You know what? Never mind, evim gelir.
Ay ne sıcak ya.
Evet. Tamam al aşkım, sen de al. Onu da ye, bunu da ye. Ben yemeyeceğim. Koy içine. Ya oğlum kaç gündür benden sıcak çikolata istiyordu. Sonunda aldık. Ve çikolatası burada. Çikolatası erimeden ye. Oh, thank you. Look, you got spoon. You want to... Here. Oh, yummy. Biz de kendi yani <laughs> biz de kendimize soğuk e, buzlu kahve aldık. Olsun, içelim, ondan sonra da gideceğiz yavaş yavaş. Böyle bir sıcaklık olamaz. <laughs> Gerçekten böyle bir sıcaklık olamaz. Ee, arabanın klimasını en sona getirdim ama bir faydası var mı? Sanmıyorum. Biz annemlere geldik. Mangal yapacağız burada.
Kızım, kızım hep de ben yorumları okuyorum biliyorsun değil mi?
Çok acıktık. Ne için?
Diyorlar Miktat amca da hep et seviyor ya.
Ha, olabilir. Eski nesil etçi oluyor biraz. Şimdiki nesil vegan.
Kim? Kaldı ki ben et yemiyorum. Yemediğim halde ben sizin işini yapıyorum.
Mizgin burada. Salataya yardım. Ondan sonra et.
Ben de buradayım, ben de buradayım ha.
Valla çok acıktık. Saat beş oluyor. Son anda karar verilmiş bir mangal ziyafeti. Çocukları okul sonrası parka götürdük. Sonra Mizgin yazdı. Ezgi abla mangal yapacağız. Gelin, geldik. Hava hakkında ne düşünüyorsun Mizgin?
Çok sıcak Ezgi abla.
Değil mi?
Aşırı derecede.
Biz alışkın olmadığımız için bu arada Mizgin saçını kesti.
Ay evet. Saçımı kestim.
Güzel olmuş.
Thank you.
Evde iki tane berber var, biri de benim saçımı kesmiyor.
Baran diyor herhalde.
Terzi kendi söküğünü dikiyor mu?
Baran'ı mı diyorsun, Serhat abi mi diyorsun baba şimdi?
İşte iki tane, ikisi var diyor.
Ne Serhat kesiyor, ne bu kesiyor.
Ha. Daha yeni soğan kestim var ya, ben şelale gibi su döktüm gözümden.
Baran nerede?
İçeride.
Baran burada dinleniyor. Alışverişini yaptın mı?
Hı hı.
Çocuklar da elini yüzünü yıkadık. Biraz dinlensinler. Güneş onları bayağı yıprattı. Okuldan sonra da parka gidince iki saate yakın parktaydık zaten. Şey iki saat değil de bir buçuk saat. Aryam da burada. Arya hemen yanıyor. Bir de esmer ya, daha da hemen yanıyor. Hemen yandı Arya. Dedim içeride oynayın biraz, dışarı hala sıcak.
Anneannemiz de çalışıyor.
Kuş rüzgar.
Şöyle birkaç tane erik çıkardım.
Heh.
Dolapta buz gibi.
Alın sütü. Döktüm bugün içine koy.
Tamam. Gel tadı.
Soğuk soğuk da güzel gidiyor.
İyi. Okey. Salata hazır. Pideleri nasıl yapacağım baba? Onları yaparken üstüne mi koyacağım?
He.
Okey. Güzel.
Makine boşmuş, makine yerleşim. Bu arada okula koşarken Devran düştü. İyi ki dişini kırmadı ya.
What is that? Kan mı bu?
Hmm.
Ne? Damağını mı patlattı?
İyi ki emzik ağzındaydı.
Ee?
Düştü. Herhalde emzik damağına geldi. Ve şey kucaklayınca işte ağzı biraz kanadı.
Bir şey değil. Nazar olsun.
O Crocs'ları giydiriyorum ya. Crocs'larla dikkat et fazla koşmasın. Crocs'lar çok şey.
Ne ne?
Koşunca hiç iyi değil.
Dengeyi sağlamıyor, evet.
Evet.
Onu zaten havuza giderken, denize giderken giydirmen lazım normalde.
Hiç hiç iyi değil. Sürekli söylüyorum. O da anlamıyor, çocuk koşuyor.
Yeah. Ezgi yapabilir bunları. Aa, çöpün hmm, şeyi oradaymış.
Çöpün kapağı lavabonun için şeyin için.
Ye ye içinde. Evet.
Anne çıkardı, çıkarttı herhalde öyle ya.
Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Burnumdaki şey çok kötü görünüyor, farkındayım ama evet, yapacak bir şey yok.
Aa, yaraydı.
Ee, bir tane sallama çayımızı da yaptık. Şimdi bahçede biraz içelim. Çocuklar vallahi iyi eğleniyor. Ben de hiç çekmedim öyle. Vallahi yemek yedik falan. Bayağı bir acıktığımız için direkt yemeğe saldırdık. Hiç çek çekemedim <laughs> bile.
Yeah, güzeldi ama.
Humus falan vardı kızlar. Vallahi ekmekli humusa banıp banıp yedim. Ee, kırmızı et, humus ve ekmek. Üçü muhteşem üçlü, değil mi?
Yeah, salata da vardı.
Evet.
Çok güzeldi.
Öyle biz birazdan şimdi kalkarız. Bir çayımızı içelim. Çocuklar da biraz dışarıda oynuyorlar hala. Dayısı da güzel bir onları yordu. Hem futbol oynadılar hem boğuştular. Hala derinin enerjisi tükenmedi. Bu çocuk nasıl yapıyor ben bilmiyorum enerjiyi de.
Hava burada da çok sıcak. Önümüzdeki iki hafta gidene kadar otuz üçlerde yanacağız.
Hmm. otuz üçlerde ve böyle şey baskılı ve e, nemli otuz üç derece.
Yani dedim ki kıyafetlerimi Türkiye'de giyerim. Baktım ki öyle bir şey olmayacak. Gittim basit birkaç tane üst falan aldım.
Hani çıkardım.
Uygundan aldım.
Ha.
Primark'tan aldım ki giyeyim şimdi.
Ha.
Gidene kadar bari öbürlerini giymeyeyim.
Hmm. Çünkü niye biliyor musun? Burada yaz olmadığı için biz pek yazlık kışlık diye ayırtmıyoruz. Yani böyle genelde hep tişört ya da e, mevsimsel hep giyiniyoruz. Ondan sonra sıcak olunca da tüm yazlıkları da biz şimdi ayırdığımız için valizledik. Acaba ne giyeceğiz diye ben de Arya'nınkini bugün çıkardım. Yoksa hep leggings vardı.
Sen öyle diyorsun ya, Baran'ı, ba- benim kıyafetlerimin çoğu önceki her zaman giydiğim hepsi boldu ya.
Baran bugün bir üst beğendim dedim. Dedi ki artık bol giyemezsin dedi. Çünkü öyle yiyorsun dedi.
Aynen.
Dedi akşam senin dolabına girip bütün o bol tişörtlerin hepsini dedi charity'ye göndereceğim dedi.
Çıkarttı.
Yeni yenilerini al dedi.
Ya ama o doğru çünkü ben de hep öyle yapıyordum. Şimdi boşalttım ya, iyi oluyor benim için.
Artık işte yemiyorum. Kendimize bakmamız lazım Ezgi abla.
Lazım.
Telefonumu verir mi?
Ne ne?
Ha, tamam.
Selam kızlar, ben eve geldim. Çocukları hemen yatağa koydum. Ee, çabucacık şey yapıyorum. Bir mozaik kek yapacağım. Hemen buzluğa atacağım. Çünkü yarın arkadaşlarım ev ziyaretine gelecek bana, ev görmesine. Ee, sağlıklı şeyler kullanmaya çalıştım. Kokonat şekeri, yulaf sütü ve kakao zaten sağlıklı. Şimdi de tek sağlıksız olan bisküvi. Maalesef evde kendim yapıp kullansaydım daha iyiydi ama kedi gözü sanırım buna deniliyordu. Bu İtalyanların en son Lidl'a gelmişti. Gelirken dedim alayım. Elbet bir gün lazım olur dedim. Bunlar böyle şu şekilde. Bunlarla deneyeceğim ilk defa. Yani şu da var, diğeri de var ama bu da var aslında. Bunu da deneyebilirim. Belki bunu denesem daha iyi olur. Çünkü bunun kalori oranı bundan daha azdır eminim. Neyse bununla deneyeyim. Bununla da başka bir şey yaparım. Kızlar dedi ki katiyen bir şey yapma. Biz aralıklı oruç yapıyoruz. Sabahları hiçbir şey yemiyoruz. Ama dedim yani kendi kendime düşündüm. Bir kahveyle de olmaz yani. O yüzden bir de öğlen gidecekler. Sadece bir saatliğine geliyorlar. Çocukları öğlen alacaklarmış. Bunları ezeyim. Ondan sonra hazır olsun. Flash oynuyor. Şarj bitmek üzere. Devrinle, Devran bu arada hala uyumadılar. Onlar sesleri geliyor. Serhat bir baksın da onlara. Onlara bir bak yukarıda. Ha? Tamam, sen onlara bir bak. Selam. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Dün mozaik kekimi yaptım. Ondan sonra Serhat'la gaza gelip spor yaptık ikimiz birlikte. O yüzden de hiç o halden sonra da video çekmek istemedim. Kusura bakmayın ama biliyorsunuz ben bir iki gün böyle boşlayınca tekrar rutine dönmek biraz zaman alıyor. Neyse döndük. Buradayız. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Arkadaşlarımı bekliyorum. Her, her an gelebilirler. O yüzden e, size sizinle vedalaşayım dedim. Yarın görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.